Merhaba sevgili İkizler Burcu. Sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu için açıyorum. Wow, mükemmel geldi. Sevgili bu İkizler Burcu. Sevgili İkizler Burcu, müjde var. İş kariyerinde mükemmel müjde geldi sana. Sevgili İkizler Burcu, problemlerini attın. Evli olanlar çok mükemmel geldi. Müjde var sana. Evliliğin çok güzel. Problemlerin vardı, noktaları koymuşum. Çok güzel geldi arkadaşlar. Balık burcunda bir kadın var. Müjde geliyor sana da, hediye. Çok güzel geldi arkadaşlar. Uzak yerden bir balık burcundan bir genç bir kadından müjde var. Bir tane çocuğu var. Çok güzel müjde geliyor. Hediye. Çok güzel geldi arkadaşlar. Problemlerin varmış, sıkıntıların. Para problemi veya da evlilik problemi veya da ailenin içinde bir problem, sıkıntı vardı. Kendi problemlerindi. Sağlığın biraz, e, belinde bir ağrı vardı. Belinizde ağrı vardı geçen haftalarda. Çok rahatın kaçtıydı. Ayakların, e, bacaklarında biraz problem vardı. Belinde. Ama onlara noktayı koydum. Allah'a şükür. Bir daha çekeyim sevgili İkizler Burcu'na. Sevgili İkizler Burcu'nun, wow, çok güzel geldi arkadaşlar. Boğa Burcu'ndan bir babanız da olabilir, patronun da olabilir. Çok güzel, mükemmel varlık geldi artık. Müjde geliyor sana arkadaşlar. Çok güzel geldi arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu, bütün problemleri noktayı koydun. Mükemmel bir kariyer. İş yeri kurabilirsin. Kendi işin kurabilirsin. Kariyerde de mükemmel oldun. Hepsi iyi oldu arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.